Herkese selam arkadaşlar. Güzel bir logaritma sorusuyla tek soruda beraberiz. İçerisinde trigonometri de içeriyor. Şık bir soru. Beraber çözelim. Şimdi logaritma 2 tabanında sin 15 artı logaritma 2 tabanında cos 15. Logaritmada arada artı varsa eğer ben çarpım durumunda yazabiliyordum. 2 tabanında sin 15 çarpı cos 15 olarak yazdım. Peki öğretmenim ben sin 15 çarpı cos 15'i 2 ile çarpıp 2'ye bölüyorum. Bunun sebebi tamamen şu arkadaşlar. Ben yarım açı kullanacağım. 2 tabanında şimdi burada 2 çarpı sin 15 çarpı cos 15'in değeri nedir? Sin 30'dur diyeceğim. Sin 30 bölü 2 oluşmuş olacak. Peki sin 30 bölü 2 diyorsak logaritma 2 tabanında artık sin 30'un ne olduğunu biliyorum. 1 bölü 2 bölü 2 diyeceğim. Bu da logaritma 2 tabanında 1 bölü 2'yi 2'ye bölersek 1 bölü 4 elde etmiş olacağız. Peki bu da logaritma 2 tabanında 2 üzeri eksi 2'yi verecek bana. Logaritmanın özelliğinden eksi 2'yi ne yapacağız arkadaşlar? Başa atacağız. Eksi 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Peki 2 tabanında 2'nin 1 olduğunu biliyorsam cevabım eksi 2 olmuş olacak. Güzel bir logaritma sorusu içerisinde trigonometri barındırıyordu. Bir sonraki tek soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.